Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İDEX iki bin on iki devam ediyor ve şimdi de biz Merkez Diş Deposu'ndayız. Genel Müdürümüz Sayın Beytullah Yaman yanımızda. Merhaba Beytullah Bey.
Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyoruz, sağ olun, hayırlı olsun fuar.
Çok teşekkür ederiz.
İlk günü bugün en yoğun ve en yorucu gün olsa gerek.
Bugün ilk günü. En yoğun ve en yorucu gün, evet.
Stand oldukça kalabalık zaten.
Teşekkür ederiz.
Merkez Diş Deposu'nu tanımak istiyoruz. Kaç yılında bu hizmete başladınız? Neler yaptınız? Hedefler nelerdir? Buyurun.
Merkez Diş Deposu bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulan bir, e, depo. Daha önceleri bu sektördeydik yine. Diş malzemeleri değil de diş laboratuvarı malzemeleri olarak sektördeydik. Daha sonra, e, sek-, sektörün gereksinimlerinden dolayı yurt dışından, e, malzemeler ithal etmemiz gerekince Merkez Diş Deposu bin dokuz yüz seksen üç yılında kuruldu.
Hı hı. Evet.
Daha sonra faaliyetlerimizi kendimizi geliştirerek sektöre yenilikler katarak devam etmeye devam ettik.
Evet.
Şu an geldiğimiz durum yani en uç olmasa da gayet iyi durumdayız. Yani Türkiye'de lafı geçen depolardan bir tanesi Merkez Diş.
Evet.
Ee, sürekli sektörümüzü yeniliyoruz. Yeni cihazlar, yeni malzemelerle.
Evet. Evet, gerçekten de e, sektörünüzde ciddi adımlarla yol almışsınız ve çok da güzel bir yere gelmişsiniz. Türkiye'de, hatta dünyada da artık diş çok ciddi bir sektör haline geldi. Sağlık sektöründe çok önemli rol oynamakta. Tabii ki malzemeleri de öyle. İthal ettiğimiz ürünlerimiz var dediniz. Aynı zamanda ithalatçı firmasınız da. Zaten depolarınızdan bu şekilde dağıtım yapıyorsunuz.
Tabii ithalatçı firmayız.
Biraz e, bunu açar mısınız bize? Türkiye'nin nerelerine ürünlerinizi veriyorsunuz? Ne tür ürünler var? Kimler bu ürünleri sizden talep ediyor?
Şu an dünyanın dört bir yanından, e, yurt dışından, e, ithalatlarımız devam ediyor.
Hı hı.
yirminin üzerinde farklı markayla çalışıyoruz şu an. Dünyada sözü geçen markalar bunlar.
Hı hı.
Genel olarak Avrupa'dan geliyor ürünlerimiz.
Hı hı.
Fransa, Almanya, Belçika başta olmak üzere çeşitli yerlerden malzeme ithal ediyoruz. Bu ürünler genellikle diş hekimlerine, hastanelere, ağız ve diş sağlıkları merkezlerine ve özellikle üniversitelerde kullanılıyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Üniversitedeki hocalarımız olsun, e, ihaleyle alınan malzemeler olsun, onlara çeşitli şekilde yardımlarımız bulunuyor tabii.
Hı hı.
Gerekli çalışmalar da hastanelerde ve üniversitelerde araştırmalarla beraber yapılıyor.
Evet. Hı hı. Harika.
Tabii.
Peki son dönemlerde işte bu çok önemlidir dediğiniz ya da Türkiye'ye yeni getirmiş olduğunuz bir ürününüz var mı?
Son dönemlerde, e, gayet popüler olan bir ürünümüz var. W H aeratör, özel bir sistemle üretilen bir aeratör. Normalde ünitlerimizde ışıklı başlık bulunurken, çalışan bir aeratörken şimdi hiçbir ünite ışıklı başlık girişine gerek yok. Çalışıyor şu an. Hem de ışığını veriyor yine.
Hı hı.
E, aeratörümüz için de özel bir jeneratör sistemi olduğundan dolayı, e, havayla yapılan basıncın sayesinde ışık üretiyor aeratör ve ışığa gereksinim duymadan kendi kendine ışık üretebilen bir aeratörümüz mevcut.
Harika.
Şu an son bir senedir de çok büyük revaçta.
Evet, gerçi konuya çok uzak olduğumuz için e, çok da fazla bilgimiz olmadığı için e, bilemiyoruz ne diyeceğimizi ama mutlaka diş hekimlerinin ve e, diş konusunda hizmet veren birçok sağlık kuruluşun, kuruluşunun dikkatini çeken bir ürün olsa gerek.
Satışlarımız gayet iyi. Evet. Kesinlikle dikkatini çekmiştir.
Evet, Türkiye'nin nerelerine ürünlerinizi veriyorsunuz ve ne şekilde size nasıl ulaşıyorlar?
Yani
Siz mi temin ediyorsunuz gelen talepleri yoksa e, kendileri mi size gelerek bu ürünleri sizden e, temin edip dönüyorlar?
genellikle şöyle bir şey var. Ankara'da diğer şehirlere göre farklı.
Hı hı.
Diş hekimlerimiz gelip birebir bizi ziyaret ederek hani çay, kahve veya bilim şeylerini de içerek alışverişlerini de bir yandan yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu bizim depoya özel bir şey aslında. Çoğu depoda bu hani sıcak ortam diyeyim artık yoktur.
Evet, kesinlikle.
Hani hekimlerimiz bizleri çok severler sağ olsunlar. Bunun dışında telefonla, faksla, e-mail yoluyla yine e, siparişlerini gönderen hekimlerimiz var Türkiye'nin dört bir yanından.
Hı hı. Hı hı.
Onlara da gönderiyoruz tabii ki ürünlerimizi. Kargoyla veya farklı vasıtalarla.
Harika. Harika.
Ürünlerimiz her yere, Türkiye'nin her yerine ulaşmakta şu an.
Çok güzel. Peki e, periyodik e, ziyaretleriniz oluyor mu diş hekimlerine ya da e, diş konusunda, sa- diş sağlığı konusunda hizmet veren kurumları, kuruluşları?
Tabii tabii periyodik olarak e, hekimlerimizi sürekli bünyemizde bizimle çalışan hekimlerimizi sürekli yanlarına giderek hal ve hatırlarını her zaman soruyoruz. Sektörel durumlarını soruyoruz daha çok özellikle.
Hı hı.
Ve nasıl yardımcı olabileceğimizi soruyoruz. Tüm hekimlerimize sürekli periyodik bakımda gidiyoruz.
Evet.
Daha sonra tabii ulaşamadığımız hekimler de oluyor. Yani e, depomuzun Ankara'da olmasına rağmen ulaşamadığımız hekimler elbet oluyor.
Hı hı.
Onlara dahi e, ziyaret etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Periyodik bakım içerisinde tabii. E, şöyle bir şey de var. E, sadece Ankara değil, tüm Türkiye'ye hani ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizim hedefimiz zaten o.
Evet.
Türkiye tarafı, yani tüm Türkiye'de bilinen bir sektörde ve bilinen bir depodayız şu an. Bunu da herkes bilincinde zaten.
Evet.
Çalışanlarımız da bu bilinçle çok iyi hizmet vermeye devam ediyor onlara.
Harika. Peki merkez e, diş deposu olarak hedefler içerisinde ileride başka depolarla bayilik adına ya da e, bilemiyorum artık çözüm ortaklığı adına bir takım girişimlerde bulunacak mısınız? Yani dağıtacak mısınız bayilik?
Tabii bayiliğimiz şu an mevcut aslında.
Harika. Bundan bahsetmemiştik. Bundan da bahsedelim.
Ha, bundan bahsetmedik. E, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde e, alt yedi tane bayimiz var şu an.
Hı hı.
Çeşitli şekilde ürünlerimizi dağıtmaktalar.
Hı hı.
E, onlar da kargo yoluyla veya kendileri vasıtasıyla gelip alıyorlar. Biz de tüm Türkiye'ye dağıtıyorlar. Biz de yine aynı şekilde tüm Türkiye'ye dağıtıyoruz tabii.
Çok güzel. Çok güzel. Yeni bayi olmak isteyenler de zaten size ulaşarak.
Tabii tabii bize ulaşabilirler.
Evet. Peki size nasıl ulaşacaklar?
Bize e, internet web sayfamızdan e, İletişim ve referanslarımızdan ulaşabilirler.
Hı hı. Evet.
Veya telefonla, faksla her şekilde ulaşabilirler tabii ki bize.
Evet ve aynı zamanda birçok yerli, yabancı, uluslararası fuarlara da katılmaktasınız. Bu fuarlar esnasında da e, size ulaşmak isteyenler ulaşarak gerek bayilik gerekse ürün anlamında yardım, destek alabilirler. Doğru mudur?
Tabii her şekilde yardım ve destekte bulunacağımızı biliyorlar zaten onlar da.
Evet.
Merkez Diş Deposu e, kurulduğu günden bu yana her şekilde yardımcı olmuştur. Bundan sonra da olacaktır kesinlikle.
Harika. Son bir soru daha sormak istiyorum size.
Tabii.
Fuar çok hareketli geçiyor. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum o yüzden. Ee, ürünlerinizi temin ederken fiyatlar Türk lirası bazında mı yoksa yabancı para birimleriyle mi? Ve kolaylık sağlıyor musunuz size ulaşan diş hekimlerine ya da diş konusunda hizmet veren sağlık kuruluşlarına? Bu çok önemli.
Şimdi tabii bugün geldiğimiz noktada aslında e, ithalata dayalı bir ülkeyiz.
Hı hı.
Kesinlikle ithalata dayalı bir ülkeyiz. Bu yüzden fiyatlarımız aslında euro bazında ama hekimlerimize kolaylık olsun diye T L bazına çevirip endeksleyip en uygun fiyatta onlara ulaştırıyoruz, emin olun. E, ama hani elimizi kolumuzu bağlıyor aslında euro ve dolar.
Evet, haklısınız.
Bazı durumlarda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ama ürünlerimiz hekimlerimize direkt T L bazında gidiyor.
Haklısınız. Harika ve ödeme kolaylığı da sağlıyoruz diyorsunuz.
Tabii tabii. E, cihazlarda özellikle on iki ay vadeye kadar çeşitli ödeme e, kolaylıkları var.
Hı hı. Bu da çok önemli bir detaydı aslında.
Tabii tabii çok önemli. Kesinlikle on iki ay vade çok önemli.
Evet. Peki son olarak Sektörel Haber Merkezi izleyicileriyle gerek sektörünüz adına gerekse kendi firmanız Merkez Diş Deposu adına neler söylemek istersiniz? Neler paylaşmak istersiniz? Çünkü çok gelişen ve kalıcı olacak olan bir sektöre hizmet vermektesiniz.
Tabii e, bugün geldiğimiz noktada diş hekimliği sektörü gitgide büyümekte. Biz de bunun adına önemli gelişmeler sağlamaya çalışıyoruz. Yurt dışında veya yurt içindeki yapılan araştırmalarda onlara yönelik yeni cihazlar ve yeni malzemeler üretme şeyindeyiz. Yakında belki üretim çalışmalarımız da başlayacak. Yerli malzemeler de hekimlerimizin e, şeyine sunacağız.
Harika.
Bakalım.
Bu gerçekten, bu gerçekten aslında bir anlamda Merkez Diş Deposu'nun yapmış olduğu bir sürpriz oldu.
Yani hayırlısı. Tabii.
Hem bizlere hem de sektöre. İnşallah yerli üretim malzemeler, e, aletler piyasaya girer sizin yapımınızla diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok memnun oldum.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Şimdi sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.